İş Dünyası'ndan herkese merhaba efendim, iyi akşamlar diliyoruz ve başlıyoruz. İş Dünyası'nda bugün biraz catering tarafını konuşacağız. Aslında tam olarak catering de değil, Meal Box C E O'su bizlerle. Murat Demirhan, sizin sektör tam e, söyleyemedim ama ne diyelim?
Ee, bizim sektörü, evet, paketli yemek servisi iş yerlerinin ağırlıklı.
Kutulu paketli yemek servisi aslında tam olarak catering de denmiyor. E, farklı bir segment ama son dönemlerin aslında popüler sektörlerinden de biri. Çünkü dışarıda yeme içme maliyetleri bu kadar artınca aslında hem şirketler bu şekilde biraz yönlenmeye başladı, hem de bireysel olarak da işte kişiler, vakti olmayanlar bu tarafı biraz daha tercih edebiliyor. Çalışanlar için özellikle güzel de bir opsiyon. Şimdi biraz tabii hem maliyetleri konuşacağız, hem bugün malum ücret artışları açıklandı. Sizin tarafta sektör olarak nasıl yansıyor, biraz bunları konuşmak istiyorum ama tabii her şeyden önce biraz isterseniz enflasyon tarafıyla başlayalım. Tabii direkt olarak gıda enflasyonunun aslında etkilediği kalemlerden biri sizin sektör. İşte burası hem ambalaj tarafı hem işçilik tarafı her yeri etkiliyor. Ne dersiniz, nasıl görüyorsunuz rakamları ve önümüzdeki süreci tabii?
Ee, evet, en son yaptığımız yayında da e, iki ay önce gıda enflasyonu ile ilgili beklentilerimizi konuşurken e, aslında beklediğimiz bir e, tablo. Toplamda Türkiye'de enflasyon TÜİK tarafından yüzde otuz sekiz nokta iki olarak açıklandı. Gıda enflasyonu ise yüzde elli dört olarak e, açıklandı. Gıda enflasyonunda yıldan yıla değişimde önemli bir değişim olmadığını, Haziran ayında da yüzde üçlük bir artış olduğunu görüyoruz. Bunun tabii etkisi henüz belki bazı kalemlere kur sebepli son dönemdeki kur artışının henüz yansımamış olması nedeniyle sınırlı olmuş olabilir. Ancak toplamda enflasyondaki düşüş eğilimi devam ediyor. Gıda enflasyonuna geldiğimizde hep söylediğim gibi aslında kimin neyi tükettiğine bağlı olarak herkesin enflasyonu da farklı olabilir. Hanelerden bahsediyorum. Daha dar gelirli, daha temel gıda ürünleri tüketenlerin enflasyonunun yüzde elli dörtten daha yüksek olduğunu gıdada söyleyebiliriz. Özellikle tabii başka veriler de olmaya başladı. TÜİK dışında bazı dernekler ve kurumlar da enflasyon çalışmaları yapıyor. Özellikle gıdada ve daha yüksek oranlardan bahsediyorlar. Buradaki bence farkı yaratan şey özellikle dar gelirli kesimin tükettiği temel gıdalardaki artış. Bizim işimize geldiğimizde bizim işimize olan yansıması, ya biz temelde yemek işindeyiz ama kurumlara ağırlıklı olarak onun içinde de daha küçük olan yemekhaneleri ofislerinde, iş yerlerinde bulunmayan, masalarında hızlıca yemek, öğle yemeğini halletmek isteyen firmalara e, hizmet veriyoruz. Ve bunları porsiyonlanmış kaplarla yapıyoruz söylediğiniz gibi.
Şimdi bunun da arkasında aslında bir e, dinamik var. Eskiden e, hep iş yerleri yemeklerini küçük de olsalar, büyük de olsalar e, kendileri yaparlardı. Böyle bir eğilim olurdu. Bir aşçı alınırdı, bir yardımcı eleman bu işleri yapardı. Artık sektörümüz gelişti ve e, bizim gibi çözümler sağlayan firmalar sayesinde e, bu meşakkatli yemek üretim süreci iş yerlerinde yapılmak zorunda değil. E, ve ambalaj ve paket çözümleriyle de hızlıca e, öğle yemeği yenilip sağlıklı, dengeli beslenmek e, mümkün. E, yemek enflasyonunda ise şöyle bir dinamik var. E, gıda önemli bir evet kalem ama özellikle çalışan kesimin e, öğle yemeğini oluşturan e, girdilere baktığımızda gıda kadar en az, hatta ondan daha önemli olan iki tane daha e, kalem var. İşçilik ve e, kiralar. Çünkü eğer bir firma çalışanlarına iş yerinde yemeği iş yerlerinde sunmuyor da onların kendilerinin dışarıda yemelerini sağlayacak çözümlere gidiyorsa, ki nedir bu? Ya ücretini vermek ya da yemek kartı dediğimiz ödeme sistemlerini kullanmak. Bu durumda çalışanlar restoranlara giderler öğle yemeği için.
Hı hı. Yemek kartlarında gündelik ortalama ne kadarlık ücretlerden bahsediyoruz?
Şu anda resmi vergiye istisna olan tutar yüz on sekiz T L K D V dahil, ki bu ciddi bir artışa en son e, geçen Kasım ayında yüzde yüz yirmi iki oranında yeniden değerleme artış oranına bağlı olduğu için ciddi bir artış olmuştu.
Hı hı.
Ondan devam ediyor yüz on sekiz lira. Evet, ilk yapıldığında iyi bir rakamdı. Ama şu anda tabii şehirlerin, ülkenin neresinde olduğumuza ve ne tükettiğine bağlı olarak e, yeterli olmamaya başladı.
Hı hı.
Yıl sonuna kadar da değişmeyeceği düşünülürse bundan sonra çalışan kesimin kendi ihtiyacını kendi karşılaması durumunda, yani restoranlara gitmesi durumunda karşılaşacağı tablo e, yüz on sekiz liraya yeterli olmayacağı şeklinde gerçekleşecek. Bu sebeple e, bence artık yemekleri e, öğle yemeğinde iş yerine dışarıdan temin etmek ve bunu kurumun yapması bireylere bu e, alanı bırakmaktan daha doğru bir seçim olacaktır. Çünkü kira ve işçilik artışlarındaki büyük artış sebebiyle restoranlar, lokantalar ciddi artışlara gittiler. Yani bunları hepimiz e, yaşıyoruz. Gitti.
Yani şu anda yüz on sekiz T L'ye tam bir e, menü bilmiyorum nasıl olur. Biraz zor yani şu anda bence.
E, şimdi tabii enflasyon çeşitli etkilerinden bir tanesi de e, her şeyi belli oranda kaliteyi, yaşam kalitesini azaltması.
Hı hı.
Yani tüketim alışkanlıklarını bir aşağı, iki aşağı seviyeye indirmesi. Örneğin bir dönercide kırmızı et ya da beyaz et ürünleri varsa ve bunlar belli bir oranda satılıyorsa bu enflasyonist baskı, fiyat baskısı daha ucuz olan örneğin tavuk dönerin daha fazla tüketilmesi, insanların ona kayması gibi bir sonuç yaratıyor.
Hı hı.
Ve e, bu da bir hayat kalitesini aslında evet bir şey olmuyor, yine besleniyoruz, yine tüketiyoruz.
Alternatif menülerde çıkıyor değil mi dediğiniz gibi?
Ama ben daha dengeli, daha doğru beslenmek, içinde karbonhidrat, protein, e, vitamin dengelerini koruyacak sebzeyi özellikle yaz döneminde tüketmek için doğru formülün e, yemeği iş yerine doğru şekilde getirilmesi olduğunu öneriyorum.
Sebze vesaire. Hı hı. Bu aslında bir yandan da tabii çok önemli bir husus. O yüzden programı açarken aslında onu da biraz ifade etmek istedim. Şirketler hani burada bu tip yöntemlere de hani başvuruyor diye. Çünkü hani işte bu fişlerle özellikle hani dışarıya tabii yönlendirilince bir nerede yiyeceksin, bir tabii nasıl bir içerik alacaksın. Hani evet bir şeyler yiyecekler mutlaka ama işte o içerik, yani besin içeriği, o da çok önemli hale geliyor. Dolayısıyla da burada böyle tabii opsiyonlar. Şimdi tabii burada e, pazar da büyüyor dediğiniz gibi. Şunu merak ediyorum mesela, işte dediniz ya hani iğneden ipliğe her şey zamlanıyor, işte gıda tarafında vesaire zaten hissediliyor diye. E, mesela sizde sektör olarak bu ara zamlar, e, ücret yansımaları nasıl hissediliyor? Hani bugün çünkü gündemde buydu hazır, işte ara zamları da konuşuyoruz. E, aynı oranda mesela asgari ücret artışı kadar aynı oranda her kesime, her ücret skalasına artış yapılıyor mu? Yoksa mesela şöyle şeyler de duyuyoruz, işte en düşükte iyileştirme, en yükseğe daha düşük bir ücret artışı gibi de olabiliyor diye. Yani biraz daha böyle ücret skalalarının birbirine yaklaşması, hani şu anda biliyorsunuz Türkiye'nin en önemli hani problemlerinden de biri. Nasıl oluyor sektörel olarak baktığımız zaman?
Şimdi bizim sektörümüzde genelde e, çalışan kesim biraz daha e, asgari ücrete yakın, yani mavi yaka dediğimiz üretim ve dağıtımda e, ve çeşitli operasyonel aşamalarda çalışan kesimler e, gelir olarak asgari ücrete daha yakın yerden e, ücretlendiriliyorlar.
Hı hı.
E, ve daha yönetici seviyeleri e, daha az bulunuyor bizim en azından şirketimiz için. Bu sebeple de bizler asgari ücret artışlarını doğal olarak aynı oranda çalışanlara yansıtıyoruz. Tabii gelir düzeyi daha yüksek olan çalışanlar için e, bu durum orta ve üst gelir segmentindeki çalışanlara birebir yansıtılamayabiliyor. Bu da tabii orta sınıf dediğimiz e, alanın, çalışanların e, göreceli olarak, reel olarak enflasyondan daha fazla etkilenmesi sonucunu doğuruyor. Bizim sektörümüzde bundan bağımsız değil. E, Temmuz ayı itibariyle asgari ücret açıklandıktan e, sonra Temmuz maaşlarında biz de e, ayarlamaya gidiyoruz. Ve yaklaşık evet asgari ücret artış oranı kadar.
Ham madde maliyetleri peki, özellikle hani işte ambalaj, diğer sizin e, ek olarak işte maliyet çıkaran.
Biraz gıda kalemlerinden bahsetmek ister, verilerden bahsetmek gerekirse Haziran ayında bizim satın alma verilerimize göre elbette Ee, yine kırmızı ette ciddi artışlar var.
Hı hı.
Yani yılbaşından beri de e, zaten yüzde seksen doksanlara varan ve herkesin hissettiği tüm kesimlerin artış. E, Haziran ayında Mayıs ayına göre ortalama yüzde altı yedi civarında yine e, bir artış var. Ortalama gıda enflasyonu yüzde üç açıklanmıştı, hatırlayalım. Bu kırmızı ette e, yaklaşık yedi civarında. E, tavuk etinde dört civarında. E, pirinçte ciddi bir artış var. yüzde on beş civarında bir artış. E, ve e, ama bazı kalemlerde e, fiyatlar gerçekten hareket etmiyor. Örneğin salça. E, salçada fiyat yılbaşından beri hatta hiç değişmedi. Yani böyle ilginç bazı durumlar da var. Bu da açıkçası bana şunu düşündürtüyor. E, işin biraz enflasyonun talep tarafı kadar arz tarafıyla da ilgisi var.
Tabii.
Yani geleceği öngöremeyen üretici ve e, kullanıcı, bizim gibi kurumsal kullanıcı e, fiyatımı nereye koymalıyım konusunda e, bazen e, gereksiz bir endişeyle daha e, yukarıdan bir fiyatlama yap- yapıyor.
Hı hı. Peki.
Ve gelecekte fiyatların art, artacağı beklentisinde olan bir tüketici de daha fazla stok yapıyor. Böylece ortaya olması gerekenden fazla bir fiyat çıkıyor. Bazı kalemlerde bunu yaşadık.
Peki. Devam edeceğiz aslında. Buradan aynı konulara devam ederiz ama bir kısa reklam arası vermemiz gerekiyor. Kısa bir ara, aranın ardından buradayız. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi biraz tabii fiyat artışlarını konuşuyorduk. Özellikle işte salça gibi ürünlerde hiç fiyat hareketi olmazken tabii et mesela ve önümüzdeki dönemde de, çünkü bugün de mesela perakendecilerle sohbet ediyorduk yayında. Ee, onların da en çok tabii ifade ettiği et ve süt önümüzdeki dönemde ciddi anlamda arz problemleri tabii başta olmak üzere burada fiyat artışlarının devam edebileceği ve çok sert hareketlerde olabileceği tabii konuşuluyor. Tabii hal böyle olunca maliyetler tarafında onları biraz daha konuşmak istiyorum. Başka böyle mesela kalem kalem bakınca, çünkü şimdi yaz biraz da hani bolluk da var. E, gerçi turizm hani etkisine rağmen e, fiyat artışlarının böyle nispeten daha yatay seyrettiği ürünler olabiliyor. Ama önümüzdeki dönemde bu kadar iyimser misiniz mesela?
Ee, dediğim gibi kur artışı ile paralel önemli girdiler var. Gıdada da e, bunlar böyle. Özellikle kırmızı etin e, önümüzdeki dönemde artışın devam edeceğini bekliyoruz. E, sebze fiyatlarında yaz dönemselliği nedeniyle daha stabil bir seyir e, olacak. Süt ve ona bağlı süt ürünlerinde de ciddi bir artış olmuştu. Biraz salçanın hikayesine benziyor. Bazı kalemler iki bin yirmi ikide enflasyonla böyle aşırı büyük bir seviyede tanıştığımız ve yaşadığımız e, yıllar sonra iki bin yirmi iki senesinde e, olması gerekenden belki fazla arttı.
E, ve bu da bu yıl onları daha seyrini, daha stabil, daha normal gitmesini sağlıyor. Bazı kalemler ise hiçbir şeye bağlı olmayan, tamamen günlük dinamiklerle üretim politikaları, tarım politikaları, hayvancılık politikalarına bağlı olarak değişiklik gösteriyor. Bizim elimizdeki veriler dediğim gibi özellikle et fiyatlarında artış devam ediyor ve edecek. Bu beklentideyiz. Sebze yazın stabil, süte ve süte bağlı ürünlerde yine göreceli olarak daha az bir artış bekleniyor. Bunun hane halkına bu arada yansıması ile ilgili bir veri aktarayım. Perakendecilerimiz, e, halka açık olan perakendecilerimiz ilk çeyrek bilançolarına bakıldığında e, organik büyümeleri, yani herhangi bir yeni mağaza açılışı olmadan ya cirolarındaki büyümelerin yüzde yüzlerde olduğunu görüyoruz. Ve ağırlıklı gıda perakendecileri olduklarına göre bir markette satılan ağırlıklı olarak e, hane halkının tükettiği e, ürünlerdeki artış oranını hakkında bir fikir veren bir e, veridir. E, bunu da parantez içinde belirtmek isterim.
Tabii özellikle hani enflasyon verisinde de farklı kurumlardan farklı tabii analizler oluyor. Dolayısıyla da zaten işte burada mesela gıda tarafında özellikle dediğiniz gibi yani hani işte kimin nasıl bir sepeti olduğunu bilmediğimiz için burada tabii enflasyon hani bizde bakıldığı zaman işte manşette tabii çok farklı bir veri var. Şimdi ambalaj maliyetleri, onu da konuşalım. Onlar da dövize endeksli. Malum son kur etiketiyle birlikte işte orada da sizin maliyetlerinizi etkileyen bir kalem. Aslında pandemi döneminde tabii çok ciddi fiyat hareketleri olmuştu. E, dolar bazında da yani artışlar olmuştu bizim içerideki fiyat artışlarından öte. Sonra bir sakinleşme oldu ama şimdi tabii kur hareketiyle birlikte tekrar artışlar olmuştur. Nasıl bir artıştan bahsediyoruz? Bir de tabii genel olarak yani bir kaç artık porsiyon varsa, kaç çeşit varsa bir menüde onu da anlatırsınız birazdan. Ne kadarlık bir fiyat artışı yaşandı sizde özellikle yani yılbaşından bu yana?
Şimdi bizim ürünümüzü tarif etmek gerekirse bir ambalajın içinde, plastik bir ambalajın içerisinde ama kaliteli ve özenle seçilmiş bir ambalaj.
Hı.
Gıda ürünümüzü, yemeklerimizi yani bunun içine koyup daha sonra da onları termo kutularla iş yerlerine servis ediyoruz. Dolayısıyla buralarda sarf ettiğimiz bu malzemeler söylediğiniz gibi tamamen petrole dayalı ürünler. Bunların da girdileri dolara ve petrol fiyatlarına bağlı. Bir de üstelik tabii ki dolar enflasyonuna yani e, bağlı. Dolayısıyla burada bir süredir stabil giden e, Mayıs ayına kadar seyir vardı ve bundan e, yararlandık hep beraber. Ama ondan sonra bu hareket başladı ve şimdi yılın ikinci yarısındaki en büyük artışı açıkçası bu e, sarf malzemelerde olacağını, petrokimyaya dayalı e, girdilerde olacağını düşünüyorum. E, Bizim yemeğimizin içeriğinde yaklaşık fiyatında yüzde on civarında ambalaj maliyeti var. Çünkü servis edilen e, bir kalem, bir ürün ve yüzde on on beş civarında da bunun e, dağıtım maliyeti var.
Gıda da toplam içinde yüzde kırklara varıyor. Kendi girdilerimizi yılbaşından e, incelediğimizde yemeğimizin yapısında herhangi bir değişim olmadı. E, acaba maliyeti ne kadar arttı diye baktık ve as-, açıklanan yıllık enflasyon, yılbaşından beri e, olan enflasyona yakın bir seyir izlediğini gördüm. Yani yüzde yirmi beş civarlarında yılbaşından beri bir fiyat artışı var. Ama lojistik, işçilik ve e, enerji giderlerindeki artışların bundan fazla olması sebebiyle bizim fiyatlarımız yaklaşık yüzde kırk civarında e, yılın başından beri arttı. En son artışı da Temmuz itibariyle yaptık. Bu da tabii bir iki ay, üç ay boyunca yapılmayacağı düşünülürse, yani gıda enflasyonuna ortalamada e, paralel bir fiyat artışına gittiğimizi gör-, söyleyebilirim.
Şimdi menü tercihlerinde tabii fiyatlar değişiyordur ama ortalama bir fiyat vermek gerekirse, hani çünkü ticket fiyatlarından bahsettik, yani yüz on sekiz T L diye.
Evet.
E, ne kadar mesela kıyaslandığı zaman hani belki yüzdesel ayrışma verebilirsiniz.
Evet. Bizim servisimizde, Meal Box yemek servisinde bir e, fiyat kişi sayısına göre belirleniyor.
Hı hı.
Yani bir iş yerinde beş kişi varsa başka bir fiyatımız var. yirmi elli kişi varsa farklı bir fiyatımız var. Ama ortalamada yüz on T L civarında dört çeşit e, lezzetli, kaliteli, dengeli bir menüyü e, sunuyoruz. Bunun da içeriğinde bir gün, her gün bir çorba, bir ana yemek, bir yardımcı yemek ve bir de e, salata, tatlı gibi, meze gibi soğuk bir seçenek var.